Zeytin siyahı gözlere yaşlar düştü. Bir sonbahar akşamında yazıyorum sana Bergüzar. Yine masamda duran bir Kur'an, bir kitap ve masamın başına oturan yine bir ben varım Bergüzar. Kar yağıyor gecenin gizemli bakışlarına. Sancılı bir sabır var yüreğimin baş köşesinde. Bir sonbahar gecesini kar taneleri süslüyor. Yapraklar soldu artık. Kışın ayazı var kapımda Bergüzar. Satırlar mürekkebin rengi ile dolduruluyor. Emanet edilen sevdalar, emanete ulaşan sevdalar var. Vuslata ulaşan canlar, vuslatı bekleyen cananlar var. Bir ürkek sevda dalı var yüreğimde Bergüzar. Bir ürkek sevda dalı. Hazan mevsimi sonbahar akşamları gibi midir Bergüzar? Aniden yağan kar taneleri mi, yoksa dökülen yaprak dalı mı? Bir deli sevdaya müptela bu ruhumun ince ipliği. İmzalı, mühürlü, şükürlü, sevgi dolu sevdamsın Bergüzar. Ruh aynasına hayran, bense sol yanımda duran sana. Bir kapının eşiğine takıldı göz pınarlarım. Hasret dalın dahi sevda kokardı hasretin eşiğinde. Bergüzarım, ah kalp ağrım, ah sol yanım. Allah'a emanet sevda nakışlım. Allah'a emanet mühürlü kalbim. Allah'a emanet yüreğimin eşiği ve Allah'a emanet Bergüzarım.